Dikkat et.
Yeter Rambo'ya. Kafam şişti ha.
Yok şef, böyle olmaz. Geri dönüyoruz.
Niye dönüyoruz ya?
Geri dönüp Rambo'yu bırakacağız. Ben daha fazla bu işkenceye dayanamam ya.
Oğlum yolun neredeyse yarısını geçtik. Onca yol nasıl döneceğiz geri?
Bir dakika Memoli, bir otobüse bindirelim, uslu uslu gider evine.
Dağ başını duman almış.
Haklısınız, haklısınız. Lafımı geri alıyorum.
Memoli abi tam olarak nereye gidiyoruz? Gizli görev falan varsa, yurt dışı görev falan. Çok iyi Almanca biliyorum ben, biliyor musun? Mesela ich bin Rome.
Aslında ben Rambo'dan nasıl kurtulacağımızı biliyorum.
Nasıl? Nasıl?
Şimdi baktım, haritaya göre 2 kilometre ileride bir uçurum var.
Uçurum mu?
Saçmalama Memoli.
Olmaz öyle şey canım, bu dediğin olacak iş değil yani.
Dağ başını duman almış.
Memoli, o uçurum neredeydi oğlum?
Güneş ufuktan şimdi doğar.
Ha, anlaşıldı. Siz yine de takibi bırakmayın.
Ne olmuş Yusuf?
Şu polisin nişanlısı. Hep beraber şehir dışına doğru çıkmışlar.
Şehir dışına mı?
Evet.
Vardır mutlaka bir bildikleri. Söyle adamlarına gölge gibi takip etsinler. Peşlerinden ayrılmasınlar.
Tamam.
Kürşat, ne o çok sıkkın görünüyorsun.
Ben bu James Bond triplerinden çok sıkıldım artık Gülsüm Hanım. Niye çıkmıyor bu kral ortaya? Madem bu kadar güçlüyse niye vurmuyor yumruğunu masaya?
Belki de doğru zamanı bekliyor.
Yusuf, öğren bakalım kimmiş şu bugünkü paralı dürzü. Sahte paralarını elinde bir güzel patlatalım da görsün Kürşat'a bulaşmak neymiş.
Nasıl uyudular ama?
Bu kadar yol kolay değil şef.
Daha ne kadar yolumuz var?
Sabah gün doğumuyla beraber gireriz herhalde şef. İşte geldik köylü kızı.
Nasıl özlemişim.
Ne kadar güzel bir yermiş.
Bak abla bak, bu benim ilkokulum işte.
Çok güzel.
Ben de okudum burada birkaç sınıf.
Ya.
Ay Sultan. Ana şuraya bak ya. Of of. Köyün meydanından tekrar geçtiğimde üzerimde gelinliğim olacak derdim hep. Şimdi şu halime bak.
Ne varmış halinde Zeynep? Evet, belki gelinliğini giyemedin ama en azından seni yalnız bırakmadık. Tek başına geçmiyorsun köyün meydanında.
Ha işte geldik. Geldik. Ha burası, dur dur.
Burası mı köylü kızı?
Ha, bu işte bu ev ya, köşedeki ev işte, sağdaki. Ha. Hadi gelin gelin. Ha, gelin gelin.
Zafer sen misin?
Anam. Anam. Güzel anam. Çok özledim anam.
Kızım, Zeyno.
Bak kimleri getirdim. Memoli hani kartpostaldaki.
Merhaba.
Büyümüş, büyümüş.
Belgin abla ikinci anam bana çok yardım etti. Komiser Kemal o da çok yardım etti.
Merhaba.
Ve Rambo bizim neşemiz. <laughs>
Zeyno gelmiş.
Ay, nasılsınız? Canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.